Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemiz Sevimli Cimcime. Hadi başlayalım hikayemize. Sevimli Cimcime. Ama Cimcime her şeye çabucak sinirlenirdi. Bu yüzden herkes Cimcime'ye sinirli Cimcime derdi. Bir gün Cimcime jup diye gölün suyuna daldı. Suyun içinde gal, gul diye sesler çıkardı. Kurbağalar Cimcime suyun içinde bile sinirli sinirli söyleniyor. Bu kadar çok sinirlenecek şeyi nereden buluyor? Dediler. Vıraklayarak Cimcime'nin yanından gittiler. Kurbağalar haklıydı. Cimcime ördek dışarı çıktı. Sinirden yüzü kıpkırmızıydı. Gölün suyu ne kadar ısınmış, sıcaktan serinleyemiyoruz diye söylenirdi. Kışın da brrr, gölün suyu çok soğuk, dondum diye söylenirdi. Hiçbir şeyi beğenmezdi. Güneş çıksa ne kadar da parlak derdi. Güneş bulutların arkasına kaçsa, şu bulutlar gitse de güneş açsa diye söylenirdi. Ördekler, kurbağalar, karıncalar, kuşlar, herkes cimcimenin ne kadar sinirli olduğunu bilirdi. Bu yüzden herkes ondan uzak dururdu. Çünkü kimse sürekli söylenen birini sevmezdi. Onunla vakit geçirmek istemezdi. Bir gün Cimcime yine söylene söylene gezintiye çıktı. Etrafta kimselere rastlamadı. Sanki herkes benden kaçıyor. Bir de yerlere saklanıyor. Oysa tek başıma çok canım sıkılıyor diye düşündü Cimcime. Tam bu sırada küçük bir karıncaya rastladı. Karınca Cimcime'yi görünce bir yaprağın altına saklandı. Cimcime, hey küçük karınca, niçin benden saklanıyorsun? Sana zarar vermem ki diye üzgün bir sesle seslendi. Karınca şöyle dedi Cimcime'ye. Çünkü sen çok sinirlisin. Sürekli söylenirsin. Hiçbir şeyi beğenmezsin. Sinirli biriyle vakit geçirmek istemiyorum. Bu yüzden senden saklanıyorum.
Sinirli cimcime biraz düşündü. Demek bu yüzden herkes benden kaçıyor. Kimse benimle oynamıyor dedi. Karınca, tabii ki bu yüzden her şeye sinirleniyorsun. Neden? Oysa etraftaki güzelliklerin tadını çıkarsana. Bak, mevsimlere göre her şey değişiyor. Her şey aynı kalsa, gölün suyu hiç ısınmasa ya da soğumasa, güneş hiç parlak olmasa ya da hep parlasa hiç güzel olmazdı aslında. Bu yüzden yaşadığın anın tadını çıkartmalısın. Güzelliklerin farkına varmalısın. O yüzden kimse senden kaçmaz, bir yerlere saklanmaz dedi. Sinirli cimcime küçük karıncaya hak verdi. Bir daha her şeye sinirlenmedi. Kimse de onunla kaçmadı. Kaçıp saklanmadı. Herkes onunla arkadaş oldu, oyunlar oynadı. Sinirli cimcimeyi artık sevimli cimcime dediler. Hikayemiz burada sona erdi.